Hoş geldiniz arkadaşlar. Yine değişik güzel bir katlanır bisiklet modelimiz var. Hatta uzun zamandır aradığım, sonunda bulabildiğim, gerçekten artık üst seviye incelemek istiyordum bugünlerde. Çok şükür kavuşabildik bisikletimize. Evet, bugünkü modelimiz GiANT Expressway 1. Bakalım bisikletin ne özellikleri varmış. Hemen şuradan başlayalım. Gayet el ergonomisine uygun, konforlu silikon etli elçiklerimiz var. Tektro marka, tamamı alüminyum, gayet kaliteli üst seviye frenlerimiz var. Shimano Altus marka 8'li kelebek, yani çevirmeli değil, vites kolumuz var. Gidonumuzun açısı ve yüksekliği ayarlanabiliyor. Bu konuya birazdan tekrardan değineceğim. Şurada gördüğünüz gibi bir tane zilimiz var. Yine Tektro marka, şuraya entegre. Bu da gayet hoş ve kaliteli, güzel durmuş. Evet, aşağılara doğru devam ettiğimizde gayet kaliteli güzel bir katlama mekanizmamız var. Evet, bakıyoruz başka neyimiz var. Kenda marka zırhlı lastiğimiz var. 20x1.75. Alüminyum özel güzel bir kadromuz var arkadaşlar. Orta katlama mekanizmamız bakın şu şekilde, gayet kaliteli. Yani bunları artık Türkiye'de bulmak gerçekten çok çok zor modeller, öyle söyleyeyim. 52'lik bir ayna kolumuz var. Katlanır pedallarımız var. 11-32 rublemiz var. Shimano Altus marka 8'li aktarıcımız var. Çok kaliteli deri güzel bir selemiz var. Sele borusuna varıncaya kadar bisiklet alüminyum, arka bagaj vesaire. Gayet hafif zaten bir bisiklet. Çok hızlı bu arada bir model. Evet, kabaca teknik özellikleri bunlar arkadaşlar. Şimdi gelelim bisikletin neden bu kadar üst seviye olduğunu, neden daha kaliteli olduğuna. Şimdi öncelikle bir kere şu konuya değinmek istiyorum sizlerle. Bu bisikleti kimler kullanabilir? Yani boyu kaç santim olan kişiler kullanabilir? Gördüğünüz gibi sele borusu alttan çıkmamasına rağmen sonuna kadar inebiliyor. Keza şurası da öyle. Bir hayli aşağıya inebiliyor. Bakın şu haliyle bu bisikleti yani 135-140 santim biri çok çok rahat kullanabilecek seviyeye geldi bisiklet. Daha sonra geldim. Mesela şurayı yükselttim. Şöyle sonuna kadar alayım. Yani şurayı da aynı şekilde arkadaşlar bakın yükselttim. Şu an ise yani 185 santim, 190 santim boyunda biri de çok rahatlıkla kullanabilecek hale geldi. Bunun haricinde bisikleti özel yapan şeylerden bir tanesi de nedir arkadaşlar? Hemen ona gelelim. Bisikletimizin kadrosunu Giant kendi yapıyor. Bu arada Giant gerçekten dünyada adını duyurmuş. Şöyle söyleyeyim, Dahon'larla, Tern'lerle çok rahat yarışabilecek kalitede. Hatta bence bazı alanlarda Dahon'dan ve Tern'den çok daha iyi özellikleri olan üst seviye bir firma. Öncelikle onu belirtmek isterim. Hani adını çünkü çok fazla duymamış hani olabiliriz ülkemizde ama gerçekten güzel, kaliteli bir firma. Şimdi bakın alüminyum zaten kendine has bir alüminyum var ama şuralara bakın, bilmiyorum hani ışıktan dolayı görünebilir mi ama komple yuvarlak değil. Değişik böyle bir açı vermişler. Bu gerçekten bisiklete hem inanılmaz bir hız katmış hem de kadroyu inanılmaz rigid yapmış. Yani çok nasıl diyeyim sizlere arkadaşlar, hani yolda kesinlikle kadro esnemiyor. Gücün tamamı neredeyse arka tekerleklere gidiyor.
Bununla beraber işte Dahonlarda mesela şu pedallar bir tık daha aşağıda kalıyor. Belli bir süre sonra işte sırt ağrısı, bel ağrısı olabiliyor bazı uzun boylu arkadaşlarda. Bugün bu bisikleti bir hayli kullandım. Hatta farklı bir arkadaş da kullandı. Gerçekten kesinlikle herhangi bir ağrı vesaire yapmadı. Yani kadronun yapısı, aerodinamik yapısı da gayet başarılı olmuş bence. Evet, bisikletimizin şöyle diğer yüzünü de hemen bir çevireyim sizlere. Şu tarafını da şöyle bir görün. Evet, mesela demin şunu söylemeyi unuttum bu arada. Gördüğünüz gibi QR mandallarımız var. Yani anahtar olmadan lastikleri sökebiliyoruz. Onu da eklemiş olalım. Şimdi gelelim bisikletin katlanma vaziyetine. Hemen isterseniz bir de o konuya değinelim. Şimdi gidon dışarıda kalmasına rağmen açı ayarı koymuşlar. Hani isteyen arkadaşlar bunu çevirebilirler. Şuraya bakın, açtığınızda bu birinci güvenlik önlemi. İkinci güvenlik önlemi şurada. Çektiğinizde şu kalın alüminyum mekanizma açılıyor. Bu bu şekilde aşağı doğru eğiliyor. Daha sonra şöyle geliyoruz. Bakın bunda bu arada şöyle çok güzel bir özellik var. Benim hoşuma giden böyle bir özellik. Şu park ayağı bakın normalde böyle yapılır ya. Bu park ayağını şu şekilde bastığımızda da bisiklet gördüğünüz gibi park ayağının üzerinde kalabiliyor istenirse. Daha sonra ortayı açıyorum. Ve yine o park ayağının üzerindeki eksen etrafında dönerken şu şekilde kapatabiliyorum. Ve bisikletimin istersen yine selesini de daha da aşağıya şöyle alabiliyorum. Ve bisikletim gördüğünüz gibi katlanmış oluyor. Açmak istediğimde de yine açtım. Hemen ortayı taktım. Şurayı hallettim. Şu özellikle bu park ayağı benim gerçekten çok arkadaşlar hoşuma gitti. Çok küçük bir detay ama bakın şöyle göstereyim. Şu anda da mesela normal park ayağı vazifesine geri döndü. Yani bisiklet gerçekten kaliteli, güzel olmuş. Hani tebrik etmek lazım firmayı. Yani inanılmaz akıcı. Zaten sesinden vesairesinden de anlaşılıyor hani bisikletin kalitesi, öyle söyleyeyim. Ben buradayım diyor. Evet, incelememiz bu kadar arkadaşlar. Bugün yağmur yağmazsa tekrar çıkacağım bununla. Çünkü gerçekten hoşuma giden bir model oldu. Biraz daha sürmek istiyorum. Keyifli seyirler diliyorum.